Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından muhteşem kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın harika kadrosundan Marmaris tatilinden güzel görüntüler, birbirinden harika, birbirinden öte yeni fotoğraflar geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Dizimizin setinden muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.